Galatasaray açısından büyük önem taşıyan karşılaşmaya Galatasaray'ın vuruşuyla başlanıyor. Galatasaray kötü giden talihlerini Konyaspor karşısında düzeltme ümidiyle karşılaşmaya başlıyorlar. İlk atak Konyaspor'dan geliyor. Kaleci Simovic, Kaptan Cüneyt, Tugay, Hasan. Karşılaşmanın kırkıncı dakikası. Muhammed pasını veriyor Küçük Bülent. Kaleci Süleyman Bülent'i düşürüyor. Hakem Ahmet Çakar penaltı noktasını gösteriyor. Kaleci Süleyman bu pozisyonda hakem Ahmet Çakar'dan bir de sarı kart görüyor. Penaltı pozisyonun oluşumunu bir kez daha izliyoruz. Tanju atışı kullanıyor ve gol. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Bu Tanju'nun ligde kaydettiği ilk gol sayın seyirciler. Golü bir kez daha izliyoruz. Golün ardından kaleci Süleyman bir kaleci vuruşu sonrasında kendisini engelleyen Tanju'yu daha sonra bu şekilde yere düşürüyor ve hakem Ahmet Çakar kaleci Süleyman'a kırmızı kartını gösteriyor. Konyaspor on kişiyle karşılaşmayı sürdürüyor. Mücadelenin ikinci yarısından görüntüler izliyoruz. Hasan pozisyonu müsait. Konyaspor'un ikinci yarıda geliştirdiği ender ataklardan biri Kayhan vuruyor. Çok sert şut Galatasaray direğinden dönüyor. Prekazi'nin güzel ortası Tanju çok iyi değerlendiriyor ve Tanju'nun ikinci Galatasaray'ın da ikinci golü dakika altmış sekiz. Galatasaray iki sıfır öne geçiyor. Bu golü bir kez daha izliyoruz. Yerde ardından Cüneyt'in golü geliyor yetmiş dokuzuncu dakikada. Galatasaray üç sıfır öne geçiyor. Cüneyt'in golünü bir kez daha seyrediyoruz. Erdal'ın serbest vuruşundan sonra Cüneyt önce kafayı vuruyor. Top direğe çarpıyor. İkinci hamlede Cüneyt Galatasaray'ın üçüncü golünü kaydediyor. Serbest vuruş. Tanju kafayı vuruyor ve Galatasaray'ın dördüncü golü. Prekazi ve Tanju Galatasaray'ın dördüncü golü. İşte bu golü tekrar ekranlarınıza getiriyoruz. Ve karşılaşmayı Galatasaray dört sıfır kazanıyor. Arkadaşımız Fuat Akdağ karşılaşmadan sonra Tanju, Cüneyt, Prekazi ve Zigi Held'le görüştü.
iki üç aydır sakattım. Bu haftadan itibaren gollerime başladım. Zaten özlemiştim. Bunu da belirtiyordum. Gol atamamın tek yegane sebebi sakatlığımdır. Başka hiçbir şey değildir. Bundan sonra gollerim devam edecektir.
Ligin başından beri çok şanssız bir dönem yaşadık. İyi oynadığımız maçlarda, çok gol pozisyona girdiğimiz maçlarda bile tek farklı mağlup olduk, sahadan ayrıldık, sahadan ayrıldık. Bugün bütün bu şanssızlığımızı kendi seyircimizin önünde, sahamızda e, bitirmek üzere sahaya çıktık.
Psikolojik olarak çok kötü bir durumdaydık. Tabii ki şimdi iki buçuk aydan sonra tekrar İstanbul'da oynadığımız zor bir maç oldu. Zannediyorum bundan sonra çok daha güzel günler Galatasaray'ın gelecek.
Bugün aldığımız dört sıfırlık galibiyet takımımızın ortaya koyduğu oyunla tamamıyla hak ettiğimiz ve bizi son derece memnun eden bir galibiyet oldu. Oyunun bazı bölümlerinde arzu etmediğimiz küçük hatalarımız oldu. Ama takımın içinde bulunduğu baskıdan dolayı bu tür hataların olabileceğini de maçtan önce tahmin etmiştim.